Ya. Şöyle. Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugün de evde boş dururken yasaklı günlerde bu e, balkonumuza bir kanepe somya türü bir şey yapıyoruz. Kullandığımız malzeme eskinin gardırobu. Gardırobun alt kısmı. Ama e, sunta ama çok çok sağlam, kesmesi çok zor. Evet. Ne yapalım? Elde olan malzemelerle değerlendiriyoruz. Para harcamadan. Burada çıkmış. Onu buradan keseceğiz. Evet. Bir az bir kes şöyle biraz.
Evet. Başlangıç tahtamızı kestik. Bunları ayak yapacağız. Malzeme de eski malzeme. Ne sapasağlam. Bak görüyorsunuz. Adı sunta. Ama şimdi medevesinden sağlam. Şöyle mi? Evet, hayattaki gecekondudan yıktığımız malzemeleri de bir yandan değerlendiriyoruz. Ayak yapıyoruz bunlarla. Ayakları kırk kırk kestim. Şimdi temizlik zımpara. Eski gecekondu'nun malzemelerini burada yaşatıyoruz. Baş. Hay. Burada tamam. Öbür ayaklarımız nerede? Aynen. Vay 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 vay. Şuraya sık. Şuraya sık. Çıkmıyor. Hı. Böyle yapacağız.
Ucumuz gitti, ucumuz da gitti. Neyse bunu yapalım da. Ucu değiştirelim. Demokrasi çare tükenmez. Ucumuz bozuldu. Hemen taşından yaptık. Devam ediyoruz. Her taraf kapalı. Sokağa çıkma yasağı var. Malzeme nereden bulacağız? Şu kesene çaktım iyi aslında. Dur, ayarlamayı da yapayım. Şöyle. Ayaklarımıza yukarıdan daha güçlü olsun diye tekrar buna vida atıyoruz. İki güne sallanmasın diye. Dün de ranzayı tamir ettim. Sağ olsunlar yaptılar. Nasip yapmaysa bir sene gitmedi, kırıldı. Boşa mı gitti desem? Evet. Boşa gitti. Şuraya sağlam olsun. Tam denk geliyor. Evet arkadaşlar. Uzun uğraş sonucu kanepemizi yaptık. Eski gardıroptan. Eski ama kaya kaya. Sultanın sağlam zamanları. Şimdi her şey dandik olmuş. Bunun üstünde kaplayacağım. Minderlerini de koyacağız. Tertemiz çıkacak.
Ayakları eski gece konu yıkılan gece konumuz beş onlarından yaptık. Bu da eski gardırop. Eskinin gardırobu. Aşağı manzaramız. Karşı Kırıkkale oldu. Hiç araba geçmiyor şu anda. Karşıda görünen yeni, yeni mahalle. Üç evler, Yeşildere tarafı. Aşağı arıtma tesisleri. Elmadağ. Bu da bizim paşamız. Paşa. Uçum benim. Ah ah ah. Ah. Tüye girdi paşa. Çum gel gel. Bozo da orada. Bozo. Bozo. Ah ah ah. Bozo. Aksi bozo. Ah. Bozo. Bozo. Ah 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 ah. Bu da Efecan. Efe. Aslan Efe. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün de işimiz bitti.